Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir T Y T deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Aşağıda bir oyun tahtası gösterilmiştir. Bu tahtanın sol üst köşesindeki karede bir taş bulunmaktadır. Bu taşın hareketi aşağıdaki kurallara göre yapılmaktadır. Bulunduğu karenin hemen sağındaki ya da hemen altındaki bir kareye gidecektir. Bulunduğu kareden farklı renkteki bir kareye gidecektir. Buna göre taş A, B, C, D ve E karelerinden hangisine getirilemez diye sorulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bize verilen oyun tahtasının bir kopyasını aşağıya kopyalayarak devam edeceğim. Taş ya sağa ya da aşağıya doğru hareket ediyormuş. Hep aşağıya doğru gidelim ilkin. Bakın gidiyorum şöyle hep aşağıya doğru. İki şartı da sağlıyor arkadaşlar. Bakın şartta ne diyordu? Sağ ve aşağıya hareket edecek ve ikinci ifadede de bulunduğu kareden farklı renkteki bir kareye gidecektir diyor arkadaşlar. Bakın hep farklı renkteki karelere giderek A'ya ulaşabildik. Şimdi de arkadaşlar bir sağa hareket edip şu şekilde ondan sonra hep aşağıya doğru gidiyorum arkadaşlar. Bakın hep aşağıya doğru gittiğimde farklı renkler B'ye ulaşabiliyorum bu sayede. Arkadaşlar bir öncekinde bakın şu şekilde B'ye ulaşmıştım. B'ye ulaştıktan sonra da bir sağa giderim arkadaşlar. C'ye ulaşmış olurum. Çünkü farklı renkte sağa doğru hareket edebiliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın hep sağa hareket ediyorum şu şekilde. Hep sağa hareket ettim. Farklı renklerde. Şimdi hep aşağıya doğru hareket ediyorum arkadaşlar. Yine farklı renklerde. Bakın E'ye de ulaştım. Arkadaşlar bu sorunun doğru yanıtı D şıkkı oldu. Bakın C'den D'ye ulaşamıyoruz arkadaşlar. Aynı renkte. Bakın buradan aşağı inmeye çalışsak buraya kadar geleceğiz. D ile aynı renkte olduğu için D'ye ulaşamıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bu sorunun doğru yanıtı D şıkkıdır arkadaşlar.